Geometrik şekiller ve ifade ettiği işlemler gösterilmiştir diyor. Bu karesini alıyor. İçine yazılan ifadeler çarpı iki katı alınıyor. Burada bakalım bu ne diyor? Bu ve bu işlemden elde edilen sonuçlar toplanıyor. 3x artı 2'nin karesi ifadesine eşittir diyor bize. Hangisi eşittir? Bunu bulalım diyor. Şimdi baktığımızda burada A seçeneğine bakalım. İlk önce bu ne demek? Bunu bulalım. Bu 9x kare çarpımının iki katı 12x artı 4 olacak. Şimdi bu bir, buradan karesini alacağız. X artı 2'nin karesi nedir? X kare çarpımının iki katı artı 4 değil mi? Bu nedir? Çarpılıp iki katı alınıyor. Çarptığımızda ne yapar bu? 4x kare artı 4x yapar. İki katı nedir bunun? 8x kare artı 8x'tir. Bu ise topla anlamına geliyor. Topladığımızda 9x kare artı 12x artı 4 yapıyor. İlk denememizde A seçeneğinde 3x artı 2'nin karesi ifadesine eşit olanı bulduk. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.